Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granni 2 oynayacağız. İkisi de bir evde yok zaten. Bilenler vardır. Oyunumuza bir girsin, zaten girdi de şey diyorum. Dün arkadaşlar Granny 2'de 3-4 kere falan kaçmıştık da. Yani bugün 2 kere, dün de 2 kere kaçmıştık.
2 2 4 de top ve kaçması zaten çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Tek bulmak gereken anahtarları bulmak.
Arkadaşlar ya.
Şu an ben de Granni oynuyorum.
Şunu bir
İkisi de aynı anda kalkıyor.
arkadaşlar belki evden kaçamayız belki yani. Pek bilmiyorum. Evden kaçmaya çalışabilir.
Ama sen bilmiyorsun da ben kaç kere kaçtım lan.
Aynen, tam helikopterin şeyini verdi.
Lan ben ekstra girmişim.
Bir şey olmaz.
Ya.
Arkadaşlar karşıda resim parçası varsa aynen.
Tekrar çıkacağım, tekrar normal yapacağım.
Çıkma çıkma.
<laughs> Çıktım bile.
Arkadaşlar şuraya aynen botun anahtarı var. Yani burada pompalının şeyi vardı. Bakalım tekrar. Belki bir şey çıkabilir dedim. Yok mu? Şuraya bakayım. Hiçbir şey. Arkadaşlar burada da bir şey yoktur. Helikopter anahtarı. Arkadaşlar size helikopterle kaçmayı mı göstersek?
Ben kaçtım. Bir kere. Bir kere değil de o.
Arkadaşlar bugün 5. ikinci helikopterle kaçıyorduk. 3 kere kapıdan kaçtık. İkinci kez helikopterle kaçıyorduk. Helikopter yere düştü, patladı.
Evet ya. Ya bak gerçek gerçek söylüyorum. Ekstremde.
Evet arkadaşlar doğru. Oyunun sesini ben açayım ya. Kapatmışım ya işte.
Ama bot anahtarı çıktı. Ben de atayım. Ben de sesimi açtım.
Sen açma, sen açma.
Tam ben açmayayım, ben kapatayım.
Kapının anahtarını verdi. İşeme yaramaz. Helikopterin şeylerini vermesi lazım.
Ömer bana bot anahtarı verdi.
Arkadaşlar bakayım şuraya crossbar, crossbar, crossbar challenge. Arkadaşlar videodayım ya. Şimdi de videodayken kaçsam güzel olacak benim. Dışarıda arkadaşlarım da izlerse yani mük olur, mük mük.
Evet.
Çok sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen Alp'in kanalına da like atmayı unutmayın ya.
Yok koymayacağım, koymayacağım.
O fırından Ömer fırından şu beyaz şey çıktı. Altın boyu şu teller gidiyor ya.
He.
O şanslı günü.
Arkadaşlar resim parçacıklarını Olmadı. Helikopterle kaçacağım arkadaşlar bakın. Dur. Evet.
Ben size kapıdan kaçacağım.
Tamam sen kapıdan kaç. Haydi.
Kaçmam
Arkadaşlar resim parçacıklarını da ben tamamlayayım. Sonra ben
Ben tamamlayayım dedi.
dur. Bir de burada var.
Leyla çıktı.
Levyenin sosu var mı?
Şey. Leyla çıktı.
Tamam.
İyiymiş. Bilmem.
İyidir. Dur arkadaşlar şuraya bakın.
Ben üst kata çıktım.
Ve okey. Silahın şeyini verdi. Tamam. İşimize yarıyor. Dedik arkadaşlar ve işimize yarar. 10 dakikada kaçmam lazım benim. Yoksa challenge'ı kaybederim. 10 dakikada arkadaşlar kaçmam lazım. Vallahi 10 dakikada kaçacağım. Arkadaşlar 10 dakikada kaçarsam 5 like. 15 dakikada kaçarsam 1 like.
Arkadaşlar müzik patlatayım mı? Patlattım.
20 dakikada da kaçarsam 0 like. Hadi. Silahı şuraya koyayım. Resim parçacığını da alayım.
Bakayım et çıktı, man çıktı.
Dur.
Oha.
Başka nerede resim parçacığı vardı?
Yeşil bir şey çıktı. Bunu elektrikle kesebilirim. Yeşil.
Arkadaşlar bakın 10 dakikada kaçacağım. Görün. Hadi arkadaşlar 10 dakikada kaçarsam 10 like.
Hoppala.
15 dakikada kaçarsam 5 like. 20 dakikada kaçarsam da 3 like. Arkadaşlar çünkü hiç videolara like gelmiyor.
Evet, lütfen, lütfen, lütfen bir like.
Gelmediği için olmadı. Arkadaşlar olmuyor.
Ama ben senin anahtarını şimdi bu parçaları
Bu bir. İki arkadaşlar. Dur. Bu da arkadaşlar.
Tamam mı? Bunun altını yapalım. Birkaç yapalım.
Aldım. Buradaki parça burada benim. Parça burada. Buraya koyayım.
Arkadaşlar bak vuramıyor.
Bu parçayı koyduğum için parça kaldı.
Arkadaşlar kesinlikle evden kaçamadık 10 dakikada. 15 dakikada kaçarsam 5 like.
Ben çok az sürede kaçarsam dedim.
Arkadaşlar 3 dakika kaldı. 3 dakikada kaçmam lazım çabuk. Dur. Şurayı açayım daha kolay.
Ben bir parçayı bulamadım.
Bantı buldum galiba.
Ben de bant buldum.
Bantı ben buldum da koyacağım hemen. Helikopterle kaçmaya çalışacağım. Dostlarım ben nereye koymuşum? Helikopter kullanım kılavuzunu al. Tamam arkadaşlar bandı bulduk. Helikopterin anahtarını bulmuş muydum? Belki. Tamam.
Ben helikopterin anahtarını bulmadım. Aa, bu parçayı da buldum. Bot direksiyonunu buldum. Silahın yanında buldum.
Bant bulamadı. Helikopterin anahtarı nerede arkadaşlar? Arkadaşlar ama 10 dakikayı geçerse de atacaksınız ya. 11 dakika 12 dakika falan olursa. 10 like gelecek yani. Arkadaşlar helikopter anahtarını bulmuştum da nerede ya? Ha burada. Tamam. Helikopter anahtarını da bulduk. Benzini bulamadım.
Ben bulamadım.
Böyle sesler çıkıyor işte garip garip. Arkadaşlar yani.
Arkadaşlar 9 dakika oldu. Galiba 10 dakika kalmadan 10 dakika kaçacağım ya. Görünmüyor. Crossbar, crossbar. Alt katı açacağım crossbar'lı. Durun arkadaşlar. Stegon nerede? Silah.
İşe yaramaz.
Arkadaşlar biraz video yani bilmem ne.
Videoyu şey yapacağım.
Açılıyor. Çabuk 10 dakika. Helikopter anahtarını buldum. Benzin de lazım. Crossbar, crossbar.
Ben de kapının anahtarını buldum. Padlock'e lazım. Ama bu şey. Don't have. Don't have. Pardon. Silah verdim, tamam.
Dur arkadaşlar. Kaçtın mı sen?
Yok, kaçamadım.
Kaçıyor mu?
Ama
Arkadaşlar galiba ben evden kaçamayacağım.
Ben kaçarım. Ben Kosman yerini biliyorum. Kaçamıyorum bu.
Ben buldum mu?
Ben gidip alayım onu. Sonra padlock'ı bulunca işi bitireceğim.
Hı. Evet yani.
Ben kaçamayacağım evden ya.
Bot şeyini verdi. Arkadaşlar galiba ben de evden kaçamayacağım.
Ben de kaçamam. Ben şarjım bitti. Biz bittik. Ben bittim. Evden kaçamadım. Bantı buldun mu bant?
Benzini buldum da.
Bantı nerede?
Buldum, bekle.
Bantı
Arkadaşlar şimdi ben benzini bulacağım.
Ömer senin de şarjın çok az. Ama evden kaçmana göre biraz zamanım var. Ben kapıyı crossbar'ı bulamadım. Crossbar'ı bulmuştum. Alacaktım, alamadım, şarjı bitti. Ama padlock'ı da alacaktım, sonra bu iş bitiyordu.
Galiba buradaydı şey.
Ne?
Şey burada olabilir mi?
Ne?
Benzin.
Buradan.
Ben burana baktığımda boştu.
Benzin en çok nerelerde oluyor?
Benzin en çok mutfakta ve helikopterin yanında oluyor.
Yok ki helikopterin yanında.
Yok mu? Bazen ben onu şeyde görüyorum.
Safe key'i bulmam lazım.
Ben onu buldum.
Arkadaşlar galiba video olmayacak. Ben bunu direkt YouTube'a atayım, Granny'e geçeyim. Bay bay arkadaşlar. Şimdi
Hepinizi öpüyorum.